Sojourner, Mars'ın ilk robot kaşifi. Sojourner, NASA'nın bin dokuz yüz doksan yedi yılında Mars'a indirdiği ve Kızıl Gezegen'de keşif yapan ilk robotik gezgindir. Pathfinder, uzay aracıyla Mars'a ulaşan bu minik robot, sadece on nokta altı kilogram ağırlığında olmasına rağmen uzay araştırmalarında devrim yaratmıştır. Adını kölelikten kaçarak özgürlük savunucusu olan Sojourner Truth'tan alan bu robot, seksen üç Mars günü boyunca görev yapmış ve yüzden fazla fotoğraf çekerek bilim insanlarına değerli veriler sağlamıştır. Yalnızca altmış beş santimetre uzunluğundaki Sojourner, altı tekerleği ve güneş panelleriyle Mars'ın engebeli arazisinde hareket edebiliyordu. Sojourner'ın başarısı Mars keşif görevlerinin önünü açtı ve ardından Spirit, Opportunity, Curiosity ve Perseverance gibi daha gelişmiş gezginlerin yolunu hazırladı. Bu küçük robot, insanlığın Mars'taki varlığının ilk somut kanıtı oldu ve uzay keşifleri tarihinde kalıcı bir iz bıraktı. Daha fazla bilim ve teknoloji içeriği için takip etmeyi unutmayın.